Çorum'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu gerçekleştirildi. Törene Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Garnizon Komutanı Personel Kıdemli Albay Ferhan Işık, siyasi parti temsilcileri, vatandaşlar ve öğrenciler katıldı.
Çelenk yerine marş!
Çorum Valiliği, Garnizon Komutanlığı ve Çorum Belediyesi'nin çelenk sunumlarının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu.
Bayrak flama! Al!